Ülkelerin politikalarına yön veren, onların bir takım faaliyetlerini denetleyen, sorgulayan ve yol gösteren kuruluşlardır. Siz bireysel olarak çok mükemmel, çok aktif olabilirsiniz ama bir kişisiniz. Demokrasilerde bireysel talepler çok fazla dikkate alınmaz. Ama az önce söyledim, sivil toplum örgütleri bireysel taleplerin toplumsal talebe dönüştüğü yer. Dolayısıyla sivil toplum örgütlerine bakış açısını bir gözden geçirmesi gerekiyor. Tabii sivil toplum örgütlerine de bu arada görevler düşüyor.
Evet.
O görevlerini de hakkıyla yerine getirmesi lazım. Yani kafalarındaki kamu çalışanlarının kafalarındaki soru işaretlerini giderme gibi bir sorumluluğu da var.
Size göre kurumsallıklarını tamamladılar mı kamu sendikaları? Genel anlamda.
Yani ben sadece kendi sendikamla alakalı söyleyebilirim. Onlara sorarsanız elbette onlar da biz tamamladık diyeceklerdir. Ama biz Bembirsen olarak kurumsal yapısını tamamlamış ve Türkiye'nin yerel yönetimler hizmet kurumunda en büyük ve yetkili sendikasıyız.
Evet. Dolayısıyla sendika organizasyonunun içinde yer almanın sadece bireysel kazanımlarla değil, bir toplumsallığı da içine aldığını,
Kuşkusuz tabii.
Gelecek düşünülmesi kaygısıyla üye olunması gerektiğini söylüyorsunuz. Evet, sonuç olarak değerlendirirsek, tüm konuştuklarımızla birlikte bundan sonraki Bembirsen'in hedefleri ne olacak? Yeni dönemde hedefleri ne olacak? Nasıl bir yol haritası çiziyorsunuz kendinize?
Evet.
Ve Türkiye kamu çalışanlarına.
2006 yılı sözleşme, toplu görüşme sürecinde mutabakat metnine koyup fakat şu anda henüz uygulamaya geçmeyen maddeler üzerinde bunların bir an önce yürürlüğe konması noktasında ki çalışmalarımız, gayretlerimiz devam edecek. 2007 yılındaki toplu görüşme taleplerimiz yine keza toplu görüşme süreci başladığında devam edecek. Böylelikle biz kamu çalışanlarının hak ve çıkarlarını korumak, geliştirmek için tekrar ediyorum, üyelerimizden aldığımız güç ve destekle mücadelemize devam edeceğiz. İnanıyorum ki önümüzdeki süreç çalışanlar açısından çok daha olumlu geçecek. Ve ülkemizdeki bu ücret dengesizliği ortadan kaldırılacak. Demokratik açılımlar sağlanacak. Ve gelecek nesillere güzel bir miras bırakacak bir şekilde bir çalışmanın, bir sürecin içerisine gireceğiz.
Evet. Bundan sonraki dönemde yapılacaklar bunlar diyorsunuz. Efendim, programın sonuna geldik. Önemli konulardı gerçekten. En azından programın başında söylediğimiz gibi 15 Ağustos 2007 yılında tekrar ikinci bir yetkili sendika olarak bir anlamda masaya oturacaksınız hükümetle. Dileriz kamu çalışanları adına hak edilen kazanımları elde edersiniz. Tüm kamu çalışanları da 15 Ağustos'tan sonraki süreçte müjdeli haberlerle, müjdeli sosyal ve ekonomik haklarla buluşurlar.
İnşallah biz de zaten o anlamdaki gayretlerimizi devam ettireceğiz. İnşallah 2007 yılı toplu görüşmeleri memurlar lehine olumlu sonuçların çıkacağı bir toplu görüşme süreci yaşayacağız diye düşünüyorum. Ve şahsınıza tekrar Başkent TV'ye hassasiyetinden dolayı teşekkür ediyorum.
Efendim biz de size çok teşekkür ederiz. Programımıza katılımlarınızdan dolayı ve kamu çalışanlarıyla ilgili bilgileri, aydınlatıcı bilgileri verdiğiniz için. Tekrar teşekkür ediyoruz. İyi çalışmalar diliyoruz.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Sevgili izleyenler, evet, Başkent Meydanı'nda Başkent Meydanı programı burada sona eriyor. Dediğimiz gibi konuğumuz Bembirsen Genel Eğitim Sekreteri Sayın Recai Karslı Bey'di. Konularımızda kamu sendikacılığı üzerine Türkiye'deki gelişimi, talepler, öneriler ve demokratikleşmeye katkılarıydı. Çok şeyler konuştuk. Sayın Karslı'nın dediği gibi benim ne demek istediğimi anlayanlar mutlaka vardır dedi zaman zaman sözler içinde, tırnak içinde. Umuyoruz tabii kamu çalışanları gündemi çok yakın takip ediyor ve anlayacaklardır. Başkent Meydanı programı da buna hizmet ediyor. Gizli kalan gündemi öne çıkarmak, huzurlarınıza getirmek için. Efendim bu akşam Sayın Karslı'yla programda sadece ben vardım. Hatta halbuki biz Başkent Meydanı programını sevgili arkadaşımız Aslan Değirmenci ile birlikte sunuyorduk. Ama bugün özel bir durum oldu. Ve programımız da Başkent Meydanı programı da bir süre ara vermiş olacağız. Efendim tekrar yeni dönemlerde görüşmek dileğiyle diyorum. Kendinize iyi bakın.